Herkese merhaba, ben Özge. Taş Hırsızı Podcast kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz daha yumuşak, biraz daha tatlı bir konuyla geldim. Tapınak fahişeleri bölümünden sonra böyle hafif bir bölüm hepimize iyi gelir diye düşündüm. Bugünkü konumuz antik dünyada renkler olacak. Ben her podcast'ime özel bir makyaj yapıyorum veya kıyafet giyiyorum. Bu podcast'ime özel siyah beyaz kıyafetler <laughs> giydim. Hayatı temsil ediyoruz diyelim. E siyah beyaz kıyafetler de giyildiyse hadi bakalım konumuza yavaştan bir giriş yapalım. Günümüzde olduğu gibi antik çağlarda da renklere pek çok anlamlar yüklenmiş. Bazı renkler statüyü, bazıları aşkı ya da şansı temsil etmiş. İnsanların renkleri algılamasındaki ilk ilham kaynağı doğa olmuş tabii ki de. Masmavi denizler, yemyeşil ağaçlar, siyah gökyüzü ve beyaz bulutlar gibi pek çok örnek sayabilirim. O zamanlara baktığımızda gözümüze en çok çarpan renkler beyaz, sarı, kırmızı ve siyah oluyor. Bu konuyu böyle renk renk ayırarak anlatmak istiyorum. O yüzden en sevdiğim üç renkten birisi olan kırmızı ile başlangıç yapalım. Antik dünyada kullanılan kırmızı rengi savaşta dökülen kanı, aynı zamanda doğurganlığı temsil ediyordu. Kırmızı topraktan elde edilen hematit pigmenti ile yapılıyordu. Bu topraktan gelen hematit taşı ezildiğinde kan rengi bir toz bırakıyormuş. Antik çağın kırmızısı işte bu taştan doğuyormuş. Yani o zamanki insanlar hayatı da ölümü de aynı renkle anlatıyorlarmış. Bu bana çok etkileyici geldi. Antik Roma'da en parlak kırmızı tonlarından birisi cıva sülfürle elde ediliyormuş. Ancak bu zehirli bir yöntemmiş arkadaşlar ama gayet de kullanılıyormuş. Hatta Pompei'deki duvar resimlerinde de bu rengi görebiliyoruz. Bu görselleri Instagram hesabımızdan paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. İnsanlar kırmızı giyeceğim diye zehirli yöntemler kullanıyormuş. Gerçi kumaş boyalar için kızıl kök boya gibi bitkisel kaynaklara da başvuruluyormuş. Onu da söyleyeyim şimdiden. Tapınaklardaki duvar resimlerinde de kırmızı çokça kullanılıyormuş. Hatta Neolitik dönemde de tanrıça figürleri bu renk ile boyanmış. Biliyorsunuz Konya'da Çatalhöyük var. Dünyanın en eski yerleşim yerlerinden birisi. Henüz görmedim ama bir gün mutlaka gidip görmek istiyorum. İşte Çatalhöyük'te duvar resimlerinde kırmızı ve kahverengi tonlar kullanılarak resimler yapılmış. Hatta o çok bilinen leopar ya da panter olduğu düşünülen duvar resmi de kırmızı tonlarla yapılmış. Şimdi biraz kızıl, biraz mavi yalnızlığın asil rengi diyerek mavi renge geliyorum. Ben bu rengi okurken çok heyecanlanmıştım ve çok da hoşuma gitmişti o zamanlar. Nedenini şimdi siz de göreceksiniz. Bugün mavi rengi bizim için oldukça sıradan ve ulaşılabilir bir renk. Ancak antik dünya için öyle değildi. Doğaya ait olan mavi rengini taklit etmek oldukça zordu o zamanlar. Çünkü doğada mavi pigment azdı. Az olduğundan dolayı insanlar için bu rengi üretmek zordu. E her şeyde olduğu gibi burada da zor olan şey her zaman daha kıymetli oluyor. Bu yüzden mavi renk gökyüzünü, suyu ve tanrısallığı temsil etmiştir. Şimdi sizi şaşırtacak kısma geliyorum. Mavi rengini ilk üretenler Antik Mısırlılarmış. İnsanlık tarihindeki ilk sentetik mavi renk Antik Mısır'da üretilmiş. Mısırlılar kum, kireç ve bakır gibi maddeleri bir araya getirerek yüksek sıcaklıklara maruz bırakmışlar. Ardından mavi rengi doğmuş. Bu doğan renk canlı bir mavi tonuymuş ve Mısır mavisi olarak adlandırılmış. Bu kadar zahmetli ve nadir bulunan renk elbette tapınak duvarlarında, lahitlerde ve heykellerde kullanılmış. Bu arada ben eşime Mısır mavisini anlattıktan sonra ona bir bildirim geldi ve bakın bildirimin başlığını okuyorum. Washington State Üniversitesi beş bin yıllık Mısır mavisi pigmentini yeniden üretti. Hayat benim bu rengi anlatmamı istiyor diye düşündüm. Gerçekten hep başıma geliyor bu. Mitolojide ipleri anlatmaya karar verdiğimde de annem anneanneme ait olan antika bir aleti verdi bana. Ve bilin bakalım ne yapıyor bu alet. Pamuğu ipe çeviriyor ama bayağı eski böyle. yüz yıllık var bence. İşaretler, spiritüalizm falan. Bu bölümü kesmeyeceğim sanırım çünkü kedim de dahil <laughs> olsun istiyorum. İşaretler, spiritüalizm falan çok öyle bir insan değilim. Ama bu ara çok denk geldi böyle. O yüzden heyecanlandırdı beni. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi bir bildirim geldi demiştim. Mısır mavisini ilk mavi rengi tarifine göre yapacaklar. Yani arkadaşlar, mavi rengi Mısırlardan önce antik dünya literatüründe yokmuş. Hatta o kadar yokmuş ki bu olayı anlatınca çok daha iyi anlayacaksınız. Hepimizin adını duyduğu antik Yunan ozanı Homeros, İlyada destanında denizin rengini şarap koyusu olarak tanımlamış. Homeros'un yaşadığı çağda mavi kelimesi yaygın değildi. İnsanlar gözlerinin gördüğünü değil, ışığın yoğunluğunu ve hissettirdiği şeyi tarif ediyorlarmış. Bu yüzden denizi tarif ederken en yakın buldukları şey olan şarabı örnek veriyorlarmış. Yani aslında şarap koyusu derken morumsu, lacivertimsi, böyle yoğun ve derin bir tondan söz ediliyormuş. Zihinde bir karşılığı yoksa tanımlamak da gerçekten zor oluyor. Ama ben şimdi insanların kolaylıkla tanımlayabileceği bir rengi anlatmak istiyorum. Siyah, insanların keşfettiği ilk renklerden birisi olduğu düşünülüyor. Çünkü yapımı diğerlerine göre nispeten daha kolay ve kendiliğinden oluşabiliyor neredeyse. Mesela mangal yaptığınızda ardınızda kalan o külü, isi bir düşünün. Elinizi dokundurduğunuzda direkt siyah bir boya bulaşıyor. İnsanlar da ateşi buldukları andan itibaren siyahla haşır neşir olmuştur. Tabi sadece odun külünden değil, aynı zamanda topraktan da alabilmişler siyahı. Biraz ileriki dönemlerde yazı mürekkebi için gereken siyah renginin bir kısmını da mürekkep balığından almışlar. Yani siyah diğer pek çok renge kıyasla çok daha ulaşılabilir bir renkti. Bu da ona farklı kültürlerde çok zengin anlamlar yüklenmesine neden oldu. Örneğin size Moiraları anlatmıştım. Kader tanrıçalarıydı onlar. İnsanların kötü kaderini belirlerken hep siyah yünü bükerlermiş. Umarım siyah yünümüzün az olduğu bir hayatımız olur.
Siyah renk Antik Mısır'da ise büyüme ve yenilenmeyi çağıran renkler arasındaymış. Büyü uygulamalarında oldukça yaygın kullanılıyormuş. Büyü demişken Hint büyü ritüellerinde de siyah rengini görüyoruz. Büyünün türü büyüde kullanılacak malzeme etkiliyormuş. Yani biraz karanlık bir büyü yapılacaksa siyah renkli malzemeler kullanılıyormuş. Çünkü zaten Hitit büyü ritüellerinde siyah kirli bir renk olarak kabul ediliyormuş. Hatta kara büyü kavramları da var hayatımızda. Yani o zamanlardan geliyordu demek. Şimdi siyah dedik, biraz da beyazdan bahsedelim istiyorum. İçimiz açılsın. Bugün beyaz renk dediğimizde aklımıza saflık, temizlik gibi kavramlar geliyor. Geçmişte farklı şekilde yorumlayanlar olsa da çoğunlukla beyaz renk aynı anlamda karşımıza çıkıyor. Antik çağda beyaz rengini en çok alçı taşı ve kireç taşından elde edildiğini görüyoruz. Ayrıca en meşhurlardan biri Yunan ve Romalıların beyaz kurşun dediği pigment. Bu pigment kurşunun sirke buharına tepki vermesiyle elde ediliyormuş. Ancak zehirli olduğu çok sonralardan anlaşılmış. Yine de hem resim hem kozmetikçe çok uzun bir süre kullanılmış. Hatta kadınlar bu rengi toz haline getirip pudra şeklinde uzun zaman kullanmış maalesef. Ölümüne bir güzellik anlayışı varmış o zamanlar. Şimdi gelelim en lüks renklerimizden birisi olan mora. Bu rengi ilk bulan Fenikelilermiş. Bugünkü Lübnan'da bulunan Tiros şehrinde bu renk oldukça önemliymiş. Hatta o kadar önemliymiş ki bu yüzden Tiren moru veya kraliyet moru da deniyormuş. Mor rengi en pahalı ve en zor renk olduğu için tabii ki de onun bir hikayesi var. Efsaneye göre bir gün Fenikeli bir prens köpeğiyle sahilde yürüyüş yapıyormuş. Köpek bir deniz salyangozunu ısırmış. Ardından köpeğin ağzı parlak mor bir renge boyanmış. Bizim bu Fenikeli prens ortaya çıkan renge bayılmış ve o andan itibaren bu mor pigmentin peşine düşülmüş. Gerçek şu ki bu mor pigment Murex adı verilen deniz salyangozlarının salgısından elde ediliyormuş. Ama şöyle bir durum var. bir gram mor boya elde etmek için maalesef ki binlerce salyangoz gerekiyormuş. Zaten pahalı ve çok zahmetli olması buradan geliyor. Mor renk bu yüzden sadece kralların, imparatorların ve çok zenginlerin giyebildiği bir renge dönüşmüş. Bu duruma örnek vermem gerekirse Roma İmparatorluğu'nda mor giymenin sadece imparatora özel hale geldiğini söyleyebilirim. Yani öyle ki biri izinsiz mor giyerse ölüm cezası bile verilebiliyormuş. Yani o zamanlar bir mor elbise giyip Roma sokaklarında yürüyemezmişiz. Gerçi şimdi yürüdüğüm <laughs> söylenemez. Neyse. Elbet bir gün diyerek yavaş yavaş podcast'imizin sonuna gelirken günümüzde de renklerin anlamına şöyle kısa bir değinelim istiyorum arkadaşlar. Kırmızı bizim için aşkı, tutkuyu ve canımız bayrağımızı, özgürlüğümüzü temsil ediyor. Beyaz masumiyeti, siyah yası, yeşil daha çok ibadeti, tabii ki de doğayı da. Gördüğünüz gibi bu renkleri her belirttiğimde aklımıza onlarla ilgili temsil ettikleri geldi. Ben bu bölümü sunarken gerçekten çok ama çok keyif aldım. Umarım siz de aynı şekilde keyif almışsınızdır. Adettendir, sonunda söylüyorum. Kanalıma abone olmadıysanız olursanız sevinirim. Aynı zamanda Taş Hırsızı Instagram hesabına da beklerim. Hoşça kalın, maviliklerle kalın.